Ene nedir? Sırlı ve sınırlı bir anahtardır. Açılmadan açmayacak bir anahtardır. Mahiyetinin bilinmesiyle açılabilir. Yani varlığının görevi ve amacı nedir? Ene sıcaklığı gösteren termometre gibidir. Sıcaklığın derecesini gösterir ama kendisi sıcaklık değildir. Dünya üzerinde aslında var olmayan enlem ve boylam gibidir. Dünyadaki bazı ölçümlerin anlaşılması için kullanılan farazi çizgi ve ölçülerdir. Gerçekte dünya üzerinde o çizgiler yoktur. Ene de aynı bu farazi çizgiler gibidir. Gerçekte hakiki bir vücudu yoktur. Varım derse emanete ihanettedir. Varlığını ispat et dense kendine ait neyi vardır ve ne ile ispat edebilir? İnsan sınırlı olan her şeyi ile sınırsızı anlayamaz. Bu alet ile sınırsızı keşfedebilirsin ama ben de haşa sınırsızım dersen sınırını aşmış, emanete ihanet etmiş olursun. İşte ene de böyle gerçekte olmayan fakat Allah'ın sonsuz kudretini, icraatlarını ve ilmini anlamak için insanın nefsine yerleştirilen bir ölçü aletidir. Bu ölçü aletinin gerçekte var olmasına gerek yoktur ve gerçekte var da olamaz. Vardır ancak Allah'ın isimlerine aynadarlık itibariyle vardır. Onda görünen sadece onun yansımasıdır. Ben varım diyen ve varlığı kendine veren bunu izah da edemez, ispat da edemez. Ancak haksız olarak Allah'ın mülkünü sahiplenmiş olur. Bu da neticesi çok kötü olan batıl bir dava ve boş bir iddiadır.
Yoktan var edilenin hiçbir şeyi yoktur. Yalnız boş iddiası ve kazandığı günahı vardır. Yoktan var edilen ancak var edenini gösterir. Kendi yaratılışına hiçbir müdahalesi olmayanın en basit bir şeyi sahiplenmesi ne ifade eder ki? Enenin emanet olma yönü de şöyledir. Allah'ın sonsuz icraatlarını anlamak için eneye verilen mevhum rububiyetliğidir. Allah kendi isimlerini keşfetmesi için insana ene namında bir aletçik vermiştir. Allah'ın isimleri ve icraatları sınırsızdır. Bu sınırsızlığı anlamak için ene kendindeki kıyaslama aletiyle bir hat çizer, bir sınır belirler. Bu şekilde kıyaslama yaparak Allah'ın sınırsız ve sonsuz icraatlarını anlar. Mesela şu evi ben yaptığım gibi koca kainatı da Allah yapmıştır der. Yani ene bir kıyaslama aletidir. Böyle bir aletin de kıyaslamada bulunduğu Allah'ın işlerini sahiplenmeye hakkı yoktur. Mesela şu haneyi ben yaptığım gibi koca kainatı da ben yaptım veya yapabilirim diyemez. İnsan bu alet ile kendini gösterirse ve böyle iddia ederse emanete ihanet etmiş olur. İnsan her haliyle Allah'ı gösterir ama Allah insanın her haline rıza göstermez. Eneyi yanlış anlamak ve kullanmak da onlardan biridir. Hangi güzellik yoktur ki sonsuz güzele ait olmasın? Yani her güzellik sonsuz güzelin içindedir. Sonsuzun dışı olmadığı gibi dışarıdan gelecek bir güzellik de olamaz. Söylediğin her güzel söz, yaptığın her güzel iş sonsuz güzele aittir. Benim demen sonsuz güzelden hiçbir şey eksiltmediği gibi sana da emanete ihanetten başka bir şey kazandırmaz.